Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, SİRETÜ HATEMİN NEBİYYİN çalışmaya devam ediyoruz ve geldiğimiz başlıkta ne diyor? Ref'ul e, hisar, muhasaranın yani kuşatmanın ref'i yani kaldırılması. Neredeki kuşatma? Taif'teki kuşatma. Velem yu'zen li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme izin verilmedi. Yani takdiri ilahi tarafından. Fi fethi Taif. Taif'in fethine izin verilmedi. Ve erade istedi en yedhulu fil İslam. Onların İslam'a girmelerini istedi. Dai'ine. Evet, dai'ine gönüllü olarak yani itaat ederek İslam'a girmelerini istedi. Feezine, bunun üzerine finnasi bir rahil. İnsanların da yola çıkmalarına izin verdi. Rahil ne? Yola çıkmak. Peki Sebaya Huneyn ve meganimuha. Evet, bu sebaya burada esirler manasında. Esirler. Huneyn'in esirleri ve meganim ve ganimetleri. Ve nezele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, buradaki nezele hani indi manasında değil, konakladı manasında. Nerede konakladı? El Cirane ve Cirane denilen yerde konaklamıştı. E, fîmen me'ahu minen nas. Yani yanındaki kimselerle beraber. Veste'na bi hevazin. Evet, bu iste'na oyalamak, bekletmek manasında. E, Hevazinlileri bekletti. En yekdumu aleyhi. Kendisine gelmeleri için. Müslimine, Müslüman olarak, yani Müslüman olmuş bir halde gelmeleri için bid'a aşrete leyleten, kaç gece bekletti? Ee, evet, şöyle baktığımız zaman on küsür diyor. Bid'a küsür. Ee, tabi on dört gece denmiş. on dört gece e, bekletti. Burada e, eğer şöyle baktığımız zaman e, on dört olsaydı E, erba'a olurdu. Fakat bid'a demiş, o da küsür manasında. Sümme sonra başladı bede'e, başladı bil enval. Evet, mallara başladı. E, fekassemeha ve onları taksim etti, dağıttı. Yani burada taksim etmeye başladı şeklinde de anlıyoruz. Ve a'ta ve verdi el müellefete kulubehum. E, yani kalpleri İslam'a ısındırılacak olan müellefe. E, evet, bu bir teknik terim aslında. Müellefe-i kulub diyoruz. Yani kalpleri İslam'a ısındırılacak olan kimselere evvelen nas, yani evvela insanlar içinde onlara verdi. Rattus sebaya ala hevazin. Sebaya neydi? Esirler. Raddu geri verilmesi. Ala hevazin, hevazinlilere esirlerin geri verilmesi. Ve kaddeme veftu hevazin ala Resulillah. Burada e, kaddeme değil de bunu kadime. Çünkü kaddemede takdim etti manası var. Kadimede ise geldi manası var. Ve kadime veftu hevazin. Evet, yani hevazin e, heyeti veya elçileri ala Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Ve hum erba'ate aşara raculen. E, onlar on dört kişiydiler. Fese'eluhu e, ve istediler ondan en yemunna aleyhim, kendilerine lütfedilmesini. Yani Peygamber Efendimizin lütfetmesini biz sebyi vel enval, yani esirlerin ve malların işte verilerek e, yani ki esirleri ve malları vererek lütfetmesini, lütufta bulunmasını istediler. Fekale ve bunun üzerine dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne ma'iye men teravne, yani benimle beraber olanları görüyorsunuz. Yani benim yanımdakileri. Ve en ehabbel hadisi ileyye, yani bana sözlerin en sevimlisi estakuhu, en doğru olanıdır. Yani ben en doğru olanı size söylemeyi istiyorum. Yani söylüyorum. Fe ebnaukum ve nisaukum, sizin çocuklarınız ve kadınlarınız ehabbu ileykum em emvalukum. Yani mallarınız mı daha size sevimlidir yoksa sizin çocuklarınız ve mallarınız mı daha sevimlidir?
E, kalu dediler ki ma kunna na'dilu bil ebnai ve nisai şey'en. Yani biz çocuklar ve kadınları hiçbir şeyle denk tutmayız dediler. Burada na'dilu bakın denk tutmayız. Yani çocuklar ve kadınlar bize daha sevimlidir dediler. Ve kâle dedi ki İzâ salleytul gadâte. Burada gadâte bakın ez-zuhra yani öğle namazıdır. Öğle namazını kıldırdığım zaman fekûmû kalkınız. Fekûlû deyin ki inna nesteşfi'u bi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve nesteşfi'u bil müminine ila Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem en yuradde aleyna sebyuna. Yani biz Allah Resulü'nü e, müminlere vesile kılıyoruz e, esirlerimizin verilmesi için. Bu nesteşfi'u vesile kılıyoruz. Yani şefaatçi yapıyoruz. Ve müminleri de Allah Resulüne şefaatçi yapıyoruz. İşte e, esirleri bize vermesi için deyin. Felemma salla el gadate, öğle namazını kıldığı zaman kamu kalktılar. Fekalu zalik. Böyle söylediler. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yani onlar böyle deyince, emma ma kâne li ve li beni Abdülmuttalib fehuve lekum. Yani benim ve Abdülmuttalib oğullarının esirleri lekum sizindir. Ve sees'elu lekumun nas ve sizin için diğerlerine de soracağım dedi. Fekâlel muhacirûne vel ensar, muhacir ve ensar dediler ki ma kâne lena fehuve li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, biz de e, işte esirlerimizi Allah Resulü için bağışladık. Yani artık onlar bizim değildir dediler. Ve eba thelâthetun min beni Temim ve beni Fezare ve beni Süleym. Evet, bu üç e, kabileden üç kişi eba karşı çıktılar. En yetenazelu an sebihim. Yani esirlerinden vazgeçmeye karşı çıktılar. Bu yetenazelu vazgeçmek demek. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki inne haulâil kavm, yani muhakkak ki bu e, topluluk kad câ'u müslimine, yani size Müslümanlar olarak geldiler. Ve kad kuntu esteneytu isteneytu. Evet, ben de onları zaten bunun için geciktirmiştim dedi. Ve kad hayyartuhum, ben onları serbest bıraktım. Felem yuaddilu, onlar denk tutmadılar. Bil ebnai ve nisai şeyen. Yani çocuklarını ve kadınların hiçbir şeye denk tutmadılar. Yani her şeyden üstün tuttular. Femen kâne indehu minhunne şey'un. Yani kimin yanında onlardan bir şey, burada men kimse demek. Yani bir kimse varsa onları daha üstün tuttular.
Fettabet nefsuhu bi en yeruddehu fesebilun zalik. Ee, evet, fetabet nefsu, kimin gönlü hoş bir şekilde, yani isteyerek bi en yeruddehu, esiri geri vermek istiyorsa gönlü, fesebilun zalik, yani bunu yapsın. Ve men ahabbe en yestemsike bi hakkihi, eğer kim de e, hakkını vermek istemiyorsa fel yerudde, eğer verirse ve men aleyhim, e, yani o yanındakileri ve lehu bi kulli feridetin sitti feraiz, ona karşılık her pay için altı pay verilecektir. Min evveli ma yefi'u, evet yefi'ullahu aleyna, yani bize vereceği ilk ganimetten ona altı hisse vereceğiz. Burada ma yefi'u ganimet manasında. Fekalen nas, insanlar dedi ki kat tayyebna li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, onları Allah Resulü için gönül hoşnutluğuyla, bakın kat tayyebna, gönül hoşnutluğuyla verdik dediler. Fekale, dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem inna la na'rifu, yani biz bilmeyiz, men radiye minkum, yani sizden kim buna razı oldu, mimmen lem yarda, kim de razı olmadı, yani razı olanla olmayanı bu şekilde bilemeyiz. Ferci'u, dönün, e, hatta ta ki yerfa'a ileyna urefaukum e, emrekum. Yani sizin işinizi, sizin durumunuzu sizin en iyi bilenleriniz bize getirsin, bize arz etsin dedi. Ferattu e, aleyhim, ve ne yaptılar? Nisaehum ve ebnaehum. E, bu raddu geri verdiler aleyhim onlara, kadınlarını ve çocuklarını. Velem yetehallef minhum ahadun. Ve e, hiç kimse kalmadı geride. geride. Ve kesa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem giydirdi. Es-sebye, esirlere giydirdi. Kıptiyeten kıptiyeten. Yani e, işte Mısır işi, Kıpti, e, Kıptilerin ürünü olan, onlardan gelen e, gömlek veya elbise dağıttı o esirlere e, diyor. Evet, burada e, kalalım. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.